Nasıl bulduk karşılamayı? Hı. Merve. Hı.
Ben çok futbolu sevmem. Çok bir şey ifade edemedim ama hazırlık çok güzel ama beni pek eğlendirmedi. Gerçekten sevmem.
Gerçekten.
Böyle bağırtılı, gürültülü şeylerden de hoşlanmam. Öyle
Ay maça mı gittik Merve, abartma.
maç gibiydi Aslı Hanım.
Aa.
Gerçekten.
Aslı Hünel ortaya, üçlü çekti tayfaya. Aslı Hünel ortaya, üçlü çekti tayfaya.
Evet.
Tüylü ayakkabılar, efendim saçında böyle nikahında taktığı elbisesi, üstüne forması.
Ama hediyeleri çok iyiydi.
Ay çok hoşuma gitti, çok enerjikti, bir de hediyeler verdi bize. Onlar için de tekrar teşekkürler ediyoruz buradan.
İnce düşünülmüş.
Evet, tahta kaşıkları da çalarız.
Evet.
İçinden kaşık çıktı.
<laughs>